Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün eighteen Wheeler American Long Haul'un yeni bölümüyle karşı, yeni bölümü dediğim ilk olarak karşınızdayım. Bir dakika. Sildirmiyorum bunu. Neden? Jagged Junior olsun o zaman. Ee, New York olsun. Clouds. <clears throat> Las Vegas. Bir dakika abi. Yakın bir yere gidelim ya. Boston olur. Evet şimdi. Vay. Aman yarabbim. Evet arkadaşlar. Bu oyunu bilenler bilir. Biz eskiden bu şeylerde oynardık. Bu A V M'lerde makineler falan vardı. Bu mu bizim şey? Galiba. Şşş, dayıya bak be. Evet. Şimdi benim de ilk defa oynayışım. Ha, pardon, el freni çekilmiş. Tamam, şimdi map var mı? Var. Ama not var mı? View map diyelim abi. Şimdi zoom at. Şimdi ya bak, bak küfür ettirme beni. Şimdi şehirden çıkıp Boss Boston'a gitmemiz lazım. Onun için buradan dönüp düz gideceğiz gibi görünüyor. Hmm, ters yöne gidiyoruz ya. Tamamdır, böyle gideceğiz abi. bin yüz elli beş dolar az değil mi abi bu iş için? Lan. Bir şey diyeceğim abi, burada yol bitiyor. Allah kahretmesin ya. Şey yapacaktık. Tamam tamam tamam. Tamam, oradan dönecektik, tamam.
Evet, böyle nostaljik oyunlar oynamayı seviyorum. Yani eğlenceli oluyor. Bak, mesela yan ayna yansımaları yok abi. Ama yine ona rağmen abi oyun güzel ya. Hı hı. Bir an önümüze ışınlandı botlar. Acı ben giriyorum direkt yola. Abicim. Ama yol benimdi. Sen niye terbiyesizlik yapıyorsun ki? Yürü git. Hmm. Nasıl yanlıyor tır? Ya abi. Malak ya. Tam malak yani. Bravo. Polis arabaları.
Any hand out there? Got a ten.
Ne? Ne? Vay amına ceza yedik ya. Abi geçtim geçtim. Sarıda geçtim. Bana ne geçtim geçtim geçtim. Ya sizin ben söyleyeceğiniz arabanın amına koyayım ya. Ay konuşma lan. Allah sen yanlıyor tır. Ya aptal orospu evlat sen ne yapıyorsun ya mal? Hayır ben şimdi ne yapayım? Lan araba güzelmiş lan. O ne lan öyle? Senin ben var ya ananı. Şimdi yürü git lan.
Abicim bak sinyalimi verdim. Ha kalkış yarışı mı yapıyoruz ha? Hı hı. Bak yine tır hızlı gidiyor yani altmış mil fena değil. Kaldırdım abi. Yine fena hızlı, yine hızlı gidiyor bence, fena değil. Bak bir kere daha durursam çok kötü söveceğim. Sikerim abi, ben geçiyorum. Hayır madem hızlı gitmeyeceksin abicim sen niye? Ne oluyor lan? Neyse ortada duralım. Bana şu map'i göster. Aynen abi, bu yolu dümdüz takip edeceğiz. Tamam güzel. Biz eski E T S'çilerdeniz. Ya sokarım seni kırmızı ışığına, yeter ya. Ceza yedik bu arada.
How's the flow looking for us up ahead?
Ama bak yine ceza yesem var ya çok kötü sövmeye başlayacağım. Polis var abi, burada duralım. Abi ben, ben de hallediyorum.
Tamamdır. Adamı geçemedik ya lan. Niye gitmiyor lan araba? Tır bayıldı kaldı yolda ya. Allah Allah. <clears throat> Ben sol şeride geçiyorum abi. Geçmek isteyen varsa paşa gönlünü bilir. Sağ şeritten geçebilir lan. Ya sokarım sizin kırmızı ışığınıza ya. Ya konuşma. Düz gidip ileriden döneceğiz. Hı.